Bakın eğer Çanakkale'den gemilerimizi geçirebilirsek Ruslara yardım götürüp İstanbul'u ele geçirebiliriz. Kabul ediyoruz, Osmanlı'yı yenmek zaten kolay olacak.
Birkaç hafta sonra.
Komutanım gemi göründü. Gemi nerede evladım? Bak tam şurada. Gördünüz mü komutanım, İngiliz bayrağı var. Ne yapacağız? Savunacağız buraları. Mayın bırakmalıyız. İngiliz gemileri geliyor. Woo, patladılar. Woohoo, patladılar. Patladılar. Ya, patladılar. E komutanım onlarca gemi geliyor. Hı, ateş!
Hızlı ol kanka. Hızlı ol, hızlı.
O gemi bize mi dönük?
Hızlı.
Aa!
Birkaç saat sonra.
Doktor bey, biz geleli kaç saat oldu? İki saat oldu. Nasıl ya? Doktor bey arkadaşım nerede? Arka tarafta. Tamam. Bizim topumuzun olduğu yer eve geçirildi mi? Siz bayıldıktan bir buçuk saat sonra İngilizler oraya eve geçirdi.
Hayır.
Oraya gidebilir miyiz lütfen? Hayır, biraz daha dinlenmeniz lazım. Bak ondan sonra şöyle oldu.
Ha, saldırın.
Komutanım vuruldum, kaçalım. Lütfen geri çekilelim. Tamam, geri çekiliyoruz. Destek lazım. Dıt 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 dıt. Destek, destek gelecek birkaç saate.
Doktor bey, benim askerim yaralandı. Yardım edin askerime. İngilizler bizi yendi. Oraya bir şey yapılması gerek, yoksa yenileceğiz. Tümenimden tek kalan biziz. Allahu Ekber! Saldırın! Allahu Ekber! Saldırın! Kaçın!
O sırada Çanakkale'nin başka bir yerinde.
Bu İngilizlerin son gemisi ve en güçlü gemisi. Ne yapacağız? Topu nasıl taşıyacağız? Topu nasıl sokacağız? Top makinesi nasıl bozulmuş? Ben sokarım. Nasıl yapacaksın? Manyak mısın?
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah! Asker neden saldırmıyorsunuz? Komutanım, mermilerimiz bitti. İngilizler arkamızdan geliyor. Merminiz yoksa suyumuz var. Saldırın! Nerede bu korkak Türkler? Allah! Kazandık!
yüz dokuz yıl sonra.